Merhabalar, 5 kelime 1 cümle video serimize başlıyoruz. İlk kelimemiz der Zug. Ne demek der Zug? Tren. Buna bir örnek verelim. Elsa hat den letzten Zug nach Hause verpasst. Elsa eve giden son treni kaçırdı. İkinci kelimemiz die Zeit. Die Zeit, zaman demektir. Bununla ilgili bir cümle verelim. Ich habe dafür keine Zeit. Bunun için zamanım yok anlamındadır. Üçüncü kelimemiz die Welt. Die Welt, dünya demek. Bununla ilgili bir örnek verelim. Thomas ist eine ganze Zeit lang durch die Welt gereist. Ne dedik burada? Thomas uzun bir süre dünyayı dolaştı. Dördüncü kelimemiz Vorwahl. Vorwahl ne demek? Alan kodu. Bununla ilgili bir örnek verelim. 0212 ist die Vorwahl von Istanbul, richtig? 0212 İstanbul'un alan kodu. Doğru değil mi? Ve beşinci kelimemiz die Vorsicht. Die Vorsicht sakınmak, dikkat etmek anlamında kullanılır. Bununla ilgili bir cümle verelim. Vorsicht, da vorne läuft eine Oma über die Straße. Ne dedik burada? Dikkat et, yolun karşısında bir nine yürüyor. Bir gün 5 fiil, bir gün 5 kelime serisi istediniz. O yüzden ben de ikisini paralel götürmeye çalışacağım. Umarım size faydalı oluyordur. Tschüss!